Bir iki rica ettim, kırmadılar.
Sen var ya, sen varken bir şeycik olmaz bana. Ne kadar teşekkür etsem, ne kadar büyük bir iyilik yaptığını bilmiyorsun bana.
Arkadaşlar bugünler için değil mi abi?
Öyle. Kağıt bulalım bir yerden de oyun oynayalım ha.
Bakarız. Burada eskiden satıcılar varmış. Ama artık kalmadı diye duydum.
Öyle mi oluyormuş?
Ne bileyim, öyle duydum. Bir de battaniye alalım kendimize. Daha yeni rahat bir şeyler.
Harikasın be ortak. Bilmediğin şey yok. <laughs> Sanki tatile çıkmışız. Sen de yatıya gelmişsin. Ama fazla kalmak yok ha. Mahkemeye kadar. Ondan sonra ver eline özgürlük. Değil mi?
Aynen öyle.
Ezel. Uyuyor musun kardeşim?
Hayır.
Çıkacağız değil mi lan buradan?
Tabii ki çıkacağız.
Hayatım bitmedi değil mi benim? Kaybetmedim her şeyi.
Hayır abi, kazanacağız sonunda.
Sen söyleyince inanıyorum ha.
İnan. Unut burayı. Kapa gözünü, dışarıdaymışsın diye düşün. Ailenlesin. Bunların hepsi olmuş bitmiş. Uyuyana kadar da açma gözünü. Tamam mı?
Tamam.
Sıra intikama geldiğinde dayanabilecek misin sonunda o intikamı almaya?